Kur'an'da çokça geçen ancak dikkatimizden kaçan bir konuyu aslında bugün ele alıyoruz. O da Resulullah döneminde münafıklar ve bu münafıkların faaliyetleri. İki açıdan çok önemli bu konunun gündeme getirilmesi. Biri siyer yazıcılığı açısından ki bugün bizim ellerimizdeki siyer kitapları hamaset, romantizm, duygusallıkla doludur. Kur'an'daki gerçeklerden uzak bir siyer yazıcılığı maalesef gelişmiş. Dolayısıyla bu siyer yazıcılığının tekrar hakikat temelinde oluşturulabilmesi için Kur'an-ı Kerim'deki özellikle o Medine dönemini iyi okumak gerekir ki işte Muhammed Aleyhisselam dönemindeki münafıkların faaliyetlerinin ortaya konulması bu açıdan çok önemli bir kaynak oluşturacaktır. İkincisi de Muhammed Aleyhisselam dönemindeki münafıkların faaliyetlerinin bilinmesi ki bu çok daha önemli ve her zaman gündeme getirdiğimiz soruyla da bağlantılı. Kur'an-ı Kerim'de yoğun bir şekilde kullanılan bu münafıkların Muhammed Aleyhisselam'ın vefatından sonra hiçbirinden bahsedilmemiş olması, hiçbirinin isminin, cisminin tanınmamış olması, birden bu adamların tarih sahnesinden yok olması çok şüpheli bir durum. Bunun mutlaka tetkik edilmesi gerekli. Ya Kur'an-ı Kerim bize olmayan bir şeyden bahsediyor ki böyle bir şey düşünmemize imkan yok. Muhammed Aleyhisselam'ın vefatına bir yıl kala inen Tevbe suresinin tamamı Medine'deki münafıkların faaliyetlerinden bahsediyor ve öyle bir şehir tablosu çiziyor ki her yeri neredeyse sarmışlar ve biraz sonra okuyacağız, Muhammed Aleyhisselam'ı neredeyse kuşatmışlar, yapayalnız bir kişi hissiyatını ona vermişler. Ayetler bunu gösteriyor. İyi ama bu tür adamlar Muhammed Aleyhisselam'ın vefatından sonra ne oldu? Nereye gitti? Nerelere dağıldı? Ne tür faaliyetler yaptılar? Çok daha önemlisi, bugün biz bu faaliyetlerin üzerinde oturuyor olabilir miyiz? Bunun mutlaka tetkik edilmesi gerekir. Yoksa 1400 yıl öncesinde bir Medine şehrinde kimler varmış, neler yaşanmışın ötesinde bugüne kadar tesiri olabilecek bir konu. Tevbe suresi, Hudeybiye Antlaşması'nı ihlal eden müşriklere verilen bir takım uyarılar ve onlara verilen ultimatumla başlıyor. Yani ne demek? Tarih olarak biz bunu tarihlersek Muhammed Aleyhisselam'ın hayatının sonlarına doğru inmiş. Devamındaki ayetler Tebük Savaşı'ndan bahsediyor yoğun bir şekilde. Tebük Savaşı'nı yine tarihlersek 630'lu yıllar, 631. Yani Muhammed Aleyhisselam'ın vefatına yine çok az bir süre kalmış. Göreceğiz nasıl bir ortam çiziyor bize. Ben hızlı bir şekilde mealden okuyacağım ve 38. ayetten devam edeceğim. Şöyle mealen 38. ayet başlıyor. Ey inanıp güvenenler. İşte biz hep diyoruz ya, ya eyyühellezine amenü, böyle başlıyor. Böyle başlıyor ama ondan sonraki ifadeler bir garip geliyor insana. Yani hem müminler diye hitap ediyor, ondan sonra öyle ifadeler kullanılıyor ki ya bu adamlar nasıl mümin acaba diyor insan. Size ne oldu ki Allah yolunda savaşa çıkın denince olduğunuz yerde çakılıp kaldınız? Yoksa ahiret yerine dünya hayatına mı razı oldunuz? Dünya hayatının menfaati ahiret hayatının yanında çok azdır.
Eğer savaşa çıkmazsanız Allah sizi acıklı bir azapla cezalandırır, yerinize başka bir topluluğu getirir ve siz de Allah'a hiçbir şekilde zarar veremezsiniz. Allah her şeye bir ölçü koyar. Bakar mısınız şu ifadelere? Yani Muhammed Aleyhisselam'ın hayatının son zamanlarında bu ifadelerin muhatapları var ortalıkta. Yani çok ağır ifadeler. Devam edelim. Siz Muhammed'e yardım etmezseniz bilin ki Allah ona yardımını yapmıştır. Hani bir gün kafirler onu iki kişiden biri olarak Mekke'den çıkmak zorunda bıraktıklarında mağarada arkadaşına o şöyle diyordu: Üzülme, şüphesiz Allah bizimle beraberdir. Allah da ona iç huzuru vermiş, görmediğiniz ordularla onu desteklemiş ve kafirlerin sözünü boşa çıkarmıştır. En yüce söz Allah'ın sözüdür. Daima üstün olan ve bütün kararları doğru olan Allah'tır. Mekke'den Medine'ye hicret ederken sığındıkları mağarada Ebu Bekir ve Muhammed Aleyhisselam iki kişi, yapayalnız bir insan, mağarada iki kişi. Allah-u Teala diyor ki, o bakın 10 yıl önceki hadiseyi vefatına bir yıl kala Allah-u Teala gündeme getiriyor. Diyor ki sen 10 yıl önce de o mağarayı hatırlasana, yapayalnızdın. Yanında bir Ebu Bekir vardı ama üçüncünüz bendim. Yani bana güveniyordunuz. Dolayısıyla sen yine bana güvenebilirsin. Yapayalnız kalsan da şu an hiç önemli değil. Bunu kafana takma. Bu ayetin mağaradaki o halin, o yalnızlığın Muhammed Aleyhisselam'ın vefatına bir yıl kala gündeme getirilmiş olması çok manidar yani. Size ağır gelse de gelmese de savaşa çıkın. Allah yolunda malınızla, canınızla cihat edin. Elinizden geleni yapın. Sizin hayrınıza olan budur. Bilseniz bunu yaparsınız. Kolay bir kazanç ya da sıradan bir yolculuk olsa kesinlikle peşinden gelirlerdi. Ama bu uzun ve zorlu yolculuk gözlerinde büyüdükçe büyüdü. Yakında şöyle yemin edeceklerdir: Gücümüz yetseydi vallahi sizinle birlikte çıkardık. Boşuna nefes tüketiyorlar. Allah biliyor ki onlar kesinlikle yalancıdırlar. Allah seni affetsin. Doğru söyleyenler sana göre tam olarak ortaya çıkmadan, yalancıların kimler olduğunu da öğrenmeden onlara savaşa katılmama konusunda niçin izin verdin? Yani öyle bunaltıyorlar ki Muhammed Aleyhisselam'ı, demek ki tamam diyor yani gel, madem ki mazeretiniz var tamam gelmeyin diyor. Kim bilir ne yalanlar söylüyorlar. Yani ne kurgular yapıyorlar. Çünkü bir önceki ayette Allah-u Teala diyor ki bunlar yalancıdırlar. Bu ayetler böyle devam ediyor. Bakın okuduğum ayetler ardışık Tevbe suresinin ayetleri. Biraz önce de dediğim gibi bu ayetler ne zaman iniyor? Muhammed Aleyhisselam'ın vefatına çok az bir süre var. Peki hangi toplumu bunlar tanıtıyor bize? Medine'deki insanlar. İşte biraz önce sorduğum soruyu ben tekrar soruyorum ve bunu hakikaten düşünmemiz, bunu tetkik etmemiz gerekiyor. Muhammed Aleyhisselam'ın vefatına kısa bir süre kala Medine'deki bu insanlar onun vefatıyla birlikte nereye gittiler? Ne yaptılar? Biz onların varlığından niçin haberdar değiliz? Bu kişiler hangi faaliyetlerde bulunmuş olabilirler? Bunu çok iyi tetkik etmemiz gerekiyor.